Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalımda daha önce bununla ilgili bir video da vardı. Laptop anakartında oluşan kısa devreyi <clears throat> çözme. Ama o videoda arıza tespitini çekmemiştim. Bununla ilgili sorular da geldi. Arıza tespitini nasıl yapıyoruz diye. Şimdi nasıl oluyor arıza? Bilgisayar hiçbir tepki vermiyor. Güç kaynağını takıyorsunuz. Hiçbir ışık yanmıyor, hiçbir tepki vermiyor. Bu durumda kısa devre var diyebiliriz. Onu anlamak için de arkadaşlar şöyle gösterelim. Bakın bu laptopun adaptörü. Fişe takıyorum. Fişe taktığımız zaman görüyorsunuz laptopun adaptörlerinin üzerinde genelde böyle ışık oluyor. Işığı yanıyor. Anakartımıza, laptopumuza kabloyu taktığımız zaman bak gördünüz, ışık söndü. Yani kısa devreye düştü. Bunun sebebi de SMPS güç kaynaklarında, yani bu güç kaynaklarında kısa devre koruması var. Kısa devre koruması olduğu için kendini kapatıyor, koruma alıyor. Eğer zaten kısa devre koruması olmasa anakartın büyük bir ihtimal daha diğer parçalarını yakıp yollara zarar verebilir. Bu güzel bir özellik aslında. Şimdi kısa devreye düştüğü zaman adaptör tekrar enerjiyi kesip verene kadar çalışmaz. Tekrar enerjiyi verelim. Gördünüz, tekrar aktif oldu, çalıştı. Bir daha yapalım. Bakın şöyle göstereyim. Şu anda ışık yanıyor. Taktığımda ışık söndü. Kısa devreye düştü. Dell'in bazı adaptörlerinin şu giriş jackında şurada led lamba oluyor. Aynı şekilde o led lambada kısa devre konumunda kendini korumaya alıp kapatıyor. Şimdi arıza tespitini yaparken ben şöyle bir yöntem izliyorum. Normalde şu adaptör uçlarının o adaptör uçları var böyle set halinde. Ben bozuk bir tane adaptörün kablosunu çıkardım. Normal güç kaynağından adaptör kabloma enerjiyi verdim. Güç kaynağından 19 volt ayarlıyorum arkadaşlar bunu. Akımı da 500 mA, 300 mA gibi bir akıma ayarlıyorum. Neden? Çünkü yüksek akım verirsek kısa devre olan parçaya gidene kadar başka yerlere de zarar verebilir. Yani giriş soketine, şu yollara zarar verebilir. Bakın şimdi enerjiyi verdiğim anda şu anda 50 miliampere, 0.5 miliampere ayarladım ve voltajımız düştü. Yani kısa devre var. Şu anda anakartımız üzerinde kısa devre olduğu için kısa devre olan elemanın üzerinde bu enerjinin tüketilmesi lazım. Bu da ne olarak meydana çıkıyor? Isı. Isı olarak meydana çıkacak. Şimdi şu anda kartın üzerinde ben şöyle bir yöntem izliyorum arkadaşlar. Kontak sprey. Kontak spreyi böyle kartın üzerine sıkarak şu şekilde hangi parçada ısınma varsa zaten direkt o parçanın üzerinde buharlaşma meydana gelecek. O parça çabuk kuruyacak. Bu bir yöntem. Diğer bir yöntemde Alışveriş fişlerini biliyorsunuz, ısıya duyarlı onlar. Alışveriş fişinin üzerine yatırıp böyle beklediğinizde ısınan parçanın olduğu yerde siyahlaşma olacaktır. O şekilde de deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradaki seramik kondansatör de hemen kurudu. Yani şuradaki seramik kondansatörde büyük bir ihtimal kısa devre var. Şimdi o seramik kondansatörü oradan çıkarıp yerine yeni bir seramik kondansatör takacağız. Kartımızdan orada videoda belki çok net belli olmuyordur ama şurada ben o parçanın hemen kuruduğunu görebiliyorum. Zaten elimde dokunduğumda da ısınma hissediliyor. Tabii bunu ararken böyle biraz çünkü seramik kondansatörler çok küçük olduğu için böyle dikkatli bir şekilde bakmanız gerekiyor. Bulması biraz uzun sürebilir. Şimdi arkadaşlar şuradaki seramik kondansatörü şöyle yaklaştırayım biraz. Seramik kondansatörümüz buradaydı. Evet, şuradaki seramik kondansatörü oradan çıkartıp deneme yapacağız. Ölçü aletiyle şu anda baktığınız zaman zaten kondansatörlerin birçoğu birbirine paralel olarak bağlandığı için kısa devre konumunda zaten kısa devre olduğunu gösterecektir. Ama hangisi olduğunu bulma konusunda belki başka yöntemler vardır ama ben bu yöntemi kullanıyorum. Şimdi çıkardığımız SMD kondansatörün yerine yeni kondansatörü nasıl bulup koyacağız? O da ayrı bir sorun. Şimdi değerli arkadaşlar, bununla ilgili şunu yapabilirsiniz. Anakartın şemasını internetten bulup şurada anakartın üzerinde parçaların yanında numarası yazar. Mesela bunda kaç yazıyor? 2401. Mesela bu parçayı kondansatörü aldım. Şema üzerinden bakıp bu parçanın değerini oradan okuyabilirsiniz. Kaç mikrofaradlık bir kondansatör olduğunu oradan bakıp bulabilirsiniz. Ya da diğer bir yöntem. Elinizde kullanmadığınız atıl bir anakart olabilir. Mesela şu şekilde bu anakartı kırmışlar montaj yaparken. Bunun üzerinden çıkarmış olduğumuz kondansatörle, seramik kondansatörle aynı renk, aynı boyutlarda başka bir kondansatörü buradan söküp buraya takabiliriz. Şöyle baktığım zaman hemen hemen şunlar aynı boyda, renkleri de aynı. Yani çok bir ciddi fark oluşmaz arada. Yani 5-10 mikrofarad bir fark oluşsa bile sizin bilgisayarınızın çalışmasını etkilemez. Mutlaka bilgisayar çalışır. Şimdi çıkardığımız kondansatörü bir ölçelim. Gerçekten kusurlu parçamız bu muymuş diye. Ölçü aletini kısa devre konumuna alıyorum.
Evet, ölçü aletinin kısa devre konumunu aldım. Evet. Şunu geniş açıya alayım arkadaşlar. Evet, çıkardığımız kondansatör burada. Seramik kondansatör. Ölçü aletinin kısa devre konumunu aldım. Şu cihazı bir kapatayım. Sesi biraz rahatsız ediyor. Kendini soğutması lazım ama. Evet arkadaşlar. Çıkarmış olduğumuz seramik kondansatör burada. Görüyorsunuz. Direkt kısa devre konumunda kısa devreye geçiyor. Şimdi kondansatörlerime baktığım zaman kısa devre, evet, kondansatörler yok. Demek ki kusurlu parçamız buydu. Şöyle bir test daha yapalım. Parçayı çıkardıktan sonra anakartımıza enerji verelim. Anakartımıza enerji verdiğimiz zaman bakalım kısa devre konumuna düşecek mi? Evet, enerjimizi verdik. Gördüğümüz gibi şu anda kısa devreye düşmedi. Ekranda gözüküyor mu? Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Evet. Az önce dikkat ettiyseniz 50 miliamper çekiyordu. Şu anda voltajımız düşmedi, yani kısa devre yok. Evet, kusurlu parçayı bulduk. Şimdi dediğim gibi aynı parçanın yerine şuradan başka bir tane seramik kondansatör söküp takalım. Şimdi evet arkadaşlar, dediğim gibi yani iki yöntem var. Ya anakartın şemasını bulup onun üzerinden numarasına bakın. Şurada mesela bakın numaralar yazıyor. İşte mesela demiş C227. Şemada C227'nin karşılığına gelen kondansatörün değeri yazar. Ama yani o kadar şemayı bulamazsanız, uğraşamam derseniz dediğim gibi şöyle kondansatörü alırsınız. Başka bozuk bir anakartın üzerindeki kondansatörle karşılaştırıp orada aynı boy, aynı renk başka bir seramik kondansatör alıp kullanabilirsiniz. Evet, şu anda şuradaki kondansatör benim arızalı kondansatörlerimle birebir aynısı. Bunu çıkarıp buraya takacağız inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi kondansatörümüzü buradan alalım. Hangisiydi? Sanırım şunlar aynıydı. Evet. Şunu alalım buradan. Aradan açıyı kaybediyoruz.
Evet, kondansatörü aldım. Seramik kondansatörü. Arızalı olan da buradaydı. Tekrar karşılaştıralım. Evet, renk boy aynı. Arızalı olanı ortadan kaldıralım. Arızalıyı tekrar yerine takmayalım. Evet. Seramik kondansatörümüzü aldık. Şimdi lehim yapacağımız yeri şöyle bir tazeleyimleyelim. Şu noktayı da şöyle yaklaştıralım tekrar. Neresiydi? Evet. Şu noktaydı. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Şuraya azıcık lehim koyalım. Evet arkadaşlar, lehimi koyduk. Kondansatörümüz burada. Şimdi ilk önce kondansatörü koyacağımız yeri ısıtıp lehimi yumuşatalım. Tabii burada elimizin titrememesi lazım. Ama şu an hızını biraz azaltalım. Çünkü parça uçuyor o zaman. Evet. Evet arkadaşlar, kondansatörü yerleştirdik. Cihazımızı kapatalım. Tekrar ölçü aletiyle bir kısa devre kontrolü yapalım. Kısa devre var mı? Evet, kısa devre yok. Bu arkadaşlar ötme kondansatörün şarj süresi. Şarj olana kadar kısa devremiş gibi davranıp sonra doyuma ulaşınca kesiliyor. Evet, şu anda arızalı kısa devre olan parçayı değiştirdik. Laptopumuzu tekrar toplayıp test yapacağız. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Hatta şu anda yeni enerji verip bakalım kısa devre var mı? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar anakartımızın şöyle tekrar geniş açıya gelelim. Bakın arkadaşlar, şurada anakartımızın ışığı yandı. Yani enerji aldı anakartımız. Tekrar çıkarıp takalım.
Evet, gördüğünüz gibi anakartımız çalıştı. Evet arkadaşlar, yani kısa devre tespiti bu şekilde. Burada kullanacağınız güç kaynağı mutlaka akım ayarlı olması gerekiyor. Eğer akım ayarı olmayan bir güç kaynağı kullanırsanız anakartınıza başka hasarlar da verebilirsiniz. Başka parçaları da yakarsınız. Çünkü kısa devre oluşan parçanın üzerine enerji giden hatlar üzerinde, yollar üzerinde yüksek akımdan dolayı başka hasarlar oluşabilir. O yüzden mutlaka akım kontrollü, ayarlı bir güç kaynağı kullanmanız gerekiyor bu konuda. Başka kısa devre tespit yöntemleri varsa da bu konuda bize bir aydınlatan, yardımcı olan arkadaşlara da teşekkür ederiz. Çünkü bilgiye ihtiyacımız var. Daha pratik yöntemlere, daha güzel çözümlere ihtiyacımız var. Kimsenin paylaştığı bilgiden gocunmayız. Elimizden gelen bu. Başka fikirlere de açığız. Hem de memnun olurum yani. Evet arkadaşlar, şimdi anakartı toplama kısmına geçeceğim ben. Laptopu toplama. O kısmı videoya alıp videoyu gereksiz yere uzatmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler. Evet değerli arkadaşlar, az önceki bilgisayarımızı topladık. Bu şekilde çalıştı. Modelini de söyleyeyim. Dell'in Inspiron NN5110 modeli bir laptop. Diğer videomda da yanlış hatırlamıyorsam Casper'ın bir bilgisayarıydı. Ama burada olayın özeti kısa devre olduğunda kısa devrenin nasıl tespit edildiği, seramik kondansatörün nasıl değiştirildiği, yani kısa devre seramik kondansatörde ise. Evet arkadaşlar, umarım işinize yarar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olursanız da çok memnun olurum. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler. <clears throat>